Hello, hi. <laughs> Görünmüyorum arkandan minnacığım.
Tamam hadi. Ve onu bilmiyorum. Elif'i bulup sormak. Niye? <laughs> İşte cahil olmak böyle bir şey. Her geldiğimizde buraya oturuyoruz.
Her gel ikinci gelişim sonra.
Kral. O, o da bir kral. Niye bu kadar yavaş?
Şimdiye kadar. Sen de beni.
Tamam hadi defol. Yok ben yok.
Üfle. Helal be.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Normalde bu açılışın Elif Telli'nin yapmış olması gerekiyordu ama bayağıdır vlog çekmediği için dedi ki siz başlatın ben başlatamıyorum.
Evet.
Hello diyemiyorum, merhaba diyemiyorum diye.
Yalan.
Biz de Eda ile başlattık.
Biz de çok özgüvenli insanlarız.
Biz de çok özgüvenli insanlar olduğumuz için biz başlattık. Ama e, videomuzun içerisinde tabii ki bu kamerayı tutan Elif Telli olacak. Çünkü onun kanalı. Yani biz biz eğleneceğiz.
Aa, bütün sırrım oldu bebeğim.
Biz biz eğleneceğiz. O çekecek. Biz çekeceğiz. O eğlenecek. Burayı keser. Burayı kesersin. X semtinde X bir markete gidip <laughs> Bence hangi markete gittiğimizi söylemeyeyim ama. Neyse Florya'dayız. BİM'e gidiyoruz. E, abur cubur stoklayıp e, Atatürk Ormanı'na geçip bir şeyler yemeyi planlıyoruz. Çünkü hepimiz açız. Sabah saat kaç şu an?
Sabah sayılmaz.
Ay düşüyordum.
Sabah mı?
<laughs> Sabah değil öğlen falan oldu.
Bizim için sabah.
E, gün içinde zaten görüşeceğiz.
Yani
Hepinizi öpüyoruz. Elif. Ya kanalın sahibi arkama saklanıyor.
Ben görünmüyorum.
Böyle bir şey olamaz ya.
Saklanmıyorum. Görünmüyorum arkandan minnacığım.
Tamam görüşürüz. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Biraz sessiz konuşuyorum çünkü marketin içindeyiz ve marketin içinde böyle elimizde kamera falan hiç alışık olduğumuz şeyler değil. İnsanları da rahatsız etmek istemiyoruz. Ee, alışveriş yapmaya geldik. Ondan sonra ormana gideceğiz. Ee, orada tıkınacağız, yiyeceğiz, içeceğiz. Sonra gün içinde yaptıklarımızı çekmeye devam edeceğiz. Ve Eda Red Bull istiyormuş.
Red Bull istiyorum.
Bulalım. Bu arada buradan kamerayı nasıl çeviriyoruz? Yani şu an şu aşamada kamerayı nasıl arkaya çevireceğimi asla bilmiyorum. O yüzden videoyu burada kesmek <laughs> zorundayım. Çünkü alışveriş yapmamız lazım.
Bu var.
Seni böyle gösteremem ama. Benim kamerayı ters çevirmem lazım ve onu bilmiyorum. Elif'i bulup sormak lazım.
Niye?
<laughs> İşte cahil olmak böyle bir şey.
Abi ne saçma sapan Peynir helvası alalım.
Ne kadar sahte güldüm az önce.
Çiğ köfte mi?
Ben her zaman öyleyim. Kanka ilk kez bir BİM ürünlerine bakıyorum.
Evet, BİM cahiliyiz. Bu arada siyah BİM gerçekten çok güzel duruyor. Belki şu an biz Florya'dayız diye öyledir bilmiyorum ama.
Evet kızlar maskenizi çıkarabilirsiniz.
Hadi çıkaralım.
1, 2, 3.
Çıkaralım. Artık çok böyle bunaldım.
Nasıl güzel mi? Ay.
Çok güzelsin.
Her zamanki gibi.
Her geldiğimizde buraya oturuyoruz.
Her gel <laughs> ikinci gelişim sonra ama.
Hadi maskeni çıkar ve bu video bitsin burada.
Ah, sivilcem var.
Onun gö- göstermek istemiyorum.
Benim de marka var. Dererere. Yine mi arkamdan konuşuluyor? Yine mi arkam?
Sadece onlar biliyor bunu.
Ya bu kaçıncı ya? Arkamızı dönmeye gelmiyoruz arkadaşlar. Bu ne?
Gel. Eda. Gözükmüyoruz ama.
Arkadaşlar bu Eda çok yavaş ya. Ben hayatımda bu kadar yavaş bir insan görmedim.
Aa, yapma yapma. Telefona gelir. Seni öldürürüm. Nasıl ikna et?
Oo Elif. Elif.
Dedem de mi voleybolcuydu be?
Güzeldi. Gel gel. gel. Arkadaşlar bu Elif niye bu kadar yavaş?
Kanalı silmeye karar.
Gitti gider.
Ya salaksın.
Kızlar burası da çıktı biliyorsunuz değil mi? Büşra'nın doğum günü. Biz o yüzden buluştuk. Yoksa hayatta buluşmayız.
Teşekkürler.
Şöyle bu da Eda işte tanıştırmıştık.
Tanıştırmış işte. Öyle sıradan biri çok önemli değil.
Ha- hatırlamıyorsanız tekrar izleyin.
Eda'yı çok önemsemenize gerek yok.
Vlogda yoktum ya.
Genelde iki vlogda da ben olduğum için hani takipçiler beni daha iyi tanır.
Üç, Üç vlogda da ben varım bu arada.
<laughs> Acaba aynen. Beni çok böyle aldın kameraya. Oha bunun tadı çok güzel.
Evet.
Evet.
Ama gurme. Bim gurmeleri anlar sadece arkadaşlar.
Ama ben hiç yemedim.
Aynen.
Pastayı şöyle açıyorsunuz işte. Arkadaş 3 yaşına girdiği için 3 tane veriyor.
Çok teşekkür ederim.
Ah. Kızım yan yana koymayın o kadar.
Daha gelirse ağlarım diyor. Yetemedik kıza.
Sanki yanmıyor.
Al şunu bebişim.
Yanmıyor. İpi yok.
Allah sen anlamadı o kadar uğraştım bir an
Kesin bu şimdi yakacak.
Ya anlamadım anlamadım.
anlayacaksın diye ödüm koptu.
Biri gelecek, birinin geleceğini anladım. Yengem diyorum yok. Yengem dışarıda.
Hı.
Sonra başka arkadaşlarıma bakıyorum. Başka arkadaşım yok bu arada sizden başka.
Ee?
Neyse Allah'ım diyorum Gürlevik olamaz. Sabah bana yatakta story atmış günaydın mesajı tekrar doğum günümü kutluyor falan. Bir beş dakika önce gördüm.
Evet Eda.
Allah'ım diyorum yok yani.
Annenin elimi yanıyor.
Yakayım mı?
Bana beceriksiz muamelesi yaptı az önce ama kendisi de yakamıyor. Çünkü ipi yok. İpsiz, sapsız bir şey. Evet, sözümü <laughs> sözümü geri aldım.
Efendim. Efendim.
Aşkım onunla yaksana hepsini öyle koysan.
Of, diğerlerini ben yaparım ya. Yanmıyor kızım.
Yapamayan beceremeyen bak. Ya sen elleme koy onu oraya.
Aa. Aa.
Evet.
İyi ki doğdun.
Doğdum Büşra.
Kendi koromu kendim başlatıyorum.
İyi ki doğdun.
Hayır söndü. Hayır.
Evet.
Tam dur. Sönmedi sönmedi sönmedi.
Tamam.
Benim çikolata.
Dur dur dur. Tamam hadi dilek tut. Üfle.
Helal be.
Düşeceğim şimdi.
Teşekkür ederim.
Traktör.
Teşekkürler, teşekkürler.
Abi bilmem.
Şimdi sen 19 yaşına mı girdin?
Sen büyüdün mü?
Ay seni minnoş sen büyüdün.
Evet, 20. yaşımın ilk günü bugün. 20'yi doldurmaya başlıyorum ama 19 yaşındayım.
Ya sen 20 isen ben de 21'im o zaman Büşra.
Büşra harbi.
20 değilim. 19'um. Ama bugün 20. yaşımın ilk günü. 20'yi dolduruyorum.
Hayır 19.
Hayır öyle olmuyor. Öyle olmuyor. 19'u dolduruyorsun.
Bebeğim. Bak Benimle bunu tartışma.
Sen benimle bunu tartışma.
Tamam bak 19 yaşındayım.
Sen benimle bunu tartışma.
20 yaşında değilim zaten.
Kanka burada üç kişi aynı
Tamam
19'um.
şeyi söylüyor.
19 dolduracaksın işte.
Aynen.
19'a yeni bastın.
O zaman biz de 21'i dolduracağız.
Zaten yaş dolduğunca gözüküyor. Hı. 20'ni sayılmıyor. Doğdum. Tamam mı? 2003'te 1 yaşındaydım. 2004, Ama şu an hangi yaşından gün alıyorum demek istiyor. Gün almak 19, 19'dan 20'den gün alıyorum ama 19 yaşındayım. 19'dan gün alamam bebeğim. 19'dan gün alamam. 2002'den 2002'de doğdum. 2003'te 1 yaşındayım. 2004, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 19. Tamam. 19 bitiyor. Yani bu bitiriyor. Ya 19'u dolduracak işte. Ya yeni 19'a girdi. Bence bugün 20. yaşındayım. Bence hayır 19. 19. 19. Bebeğim. Hayır. 19. Ben doldurmuyorum. Hayır ben anladım. 19 doldurmuyorum. 20'yi doldurmaya başlıyorum. Sene bitince 20 yaşında oluyorum. Ben 18'i bitirdim 19'a geçtim. 18'i bitirmedim işte. Seneye de 20. doğum gününe geçeceksin. 2021'deyiz ya. Mayıs ayındayız tamam mı? Bu değil mi? Bu çok uzak aynen. Zaten doğru. Ya. Hayır hayır bak Büşra bak. 2021 bitince zaten 2022 hani öbür yıl olmuş oluyor ya. İşte şu an 19'a bastın. 19 yanlış desem 19'u dolduruyorsun. Yıl bitene kadar 19'u doldurmuş oluyorsun. 2022 ocağında 20 olmuş oluyorsun. Yani yıldan dolayı öyle hesaplanıyor anladın mı? Yani bilmiyorum doğrusunu bilmiyorum. Kanka yani o bence de 19. Ya şöyle 19 yaşındayım diyebiliyorum artık şu an. 19 yaşındayım. Tamam 20 19. 19. 19 yaşındayım. 20 yaşındayım gibi değilim arkadaşlar. 19 yaşındayım. Tamam hadi.
Bebeğim.
Söylesen her şey anlaşılacak.
Ha, tamam anlaştık. Şu an anlaştık.
Anlaştılar. El sıkışmalarını çek.
Anlaştık.
El sıkışıyoruz. Kaça? 19.
Hani sizi kırmıyorum.
Oh be. 19
Ya tamam.
Ben bir şey demiyorum artık.
buçuk diyelim hadi. Hadi be.
Ben o sırada pastayı bitiriyorum ki yemesin diye.
Çok, çok rol yaptın. Çok şova girdi ya. Gel.
Allah.
Aa notunuz var diyor. Aa. İyi dostlar yıldızlar gibidir. Her zaman göremezsin ama orada olduğunu bilirsin. İyi ki. Elif ve Eda.
Bir
Ne?
Aa bunu nereye takabiliriz? Powerbank'ten olur mu?
Oha!
Dur bende de power bank var.
Sizi ben yerim.
Aa!
Doğduğunda yıldızlar seni böyle seyrediyordu. Haznedar İstanbul. Ya oha! Abi şaka yapıyorsunuz ya. İnanılmaz orijinal bir hediye biliyor musun?
Işıklısına bakmamız lazım.
Yani inanılmaz.
Aşırı orijinal. Arkadaşlar ben de çok beğendim.
Olacak mı? Bunu nereye takıyoruz?
Olur olur bebeğim.
Çok merak ettim. Nasıl oluyor?
Aç bakayım.
Altta falan
Aç aç.
Düğmeye bas düğmeye.
mı duruyor?
Düğmeye basalım.
Altta falan mı?
Alt.
Ee, powerbank altta.
Power bank'ine bastın mı? Heh oldu.
Aa.
Sen şaka yapıyorsun ya.
Çok tontiş.
Ay, Çok orijinal. Yemin ediyorum var ya yerim sizi ya. Evet ben paketlerinize daha çok düştüm şu an.
Yalnız bunun kutusunu kullanıyorsun kanka bayağı.
Ya şaka yapıyorsun ya.
Allah.
Of.
Benim zeki arkadaşıma Hartford'lı
Of of.
Sen şaka yapıyorsun ya.
Ay çok güzel. Ben de istiyorum bunu.
Ya sen şaka
değişir.
Bana da sweatshirt
yapıyorsun.
Değişim kartı da var.
alın.
İstediğin şey demek bebeğim.
Hayır. Her giydiğimde sarıldığımda Gürlevi hatırlıyorum.
Ormanından çıktık.
Bilerek.
Ee, planlarımızı gerçekleştirmek üzere sosyal tesislerine gidiyoruz.
Sanki ne yapacağız? Sanki ne yapacağız?
E, eğlenmeye devam edeceğiz. Ne yapacağız? Yani çok ciddi söyledim.
İkna oldum. E, o elindekiler ne Büşra'nın?
Ya bu elimizdekileri yemedik.
Ee?
Kaldı, açmadık da. Dedik ki bari böyle boş boş taşıyacağımıza çocuklara verelim yesinler ama çocuk bulamıyoruz.
Hayrına diyorsun yani.
Hayrına veriyoruz. Hayrına hoş beş dağıtıyoruz.
Görüyorsun değil mi?
Eti hoş beş.
Görüyorsun değil mi?
Eti hoş beş. Bize de
Kanka ver. Evet arkadaşlar görüşürüz. Artık hayrına. Böyle şöyle bırak. Öyle işte arkadaşlar. Bırakıp geldim. Biz şimdi şey yapacağız. Şöyle çekeyim. İşte ormandayız şu an. Çıkıyoruz buradan. Böyle Luna Park'a falan gideceğiz. Biraz eğlenelim diyoruz. Bayağıdır eğlenmiyorduk. Hmm, Sonra birkaç bir şeyler daha yaparız muhtemelen. Bunları zaten sizinle paylaşacağım. Saçlarım kızıl şu an. Neden böyle acaba? Evet arkadaşlar böyle yürüyoruz. Bizim böyle FLORYA şey oldu artık hani mekan oldu. Sürekli buraya geliyoruz falan. Arabalardan sesim geliyor mu bilmiyorum ama. Bu arada telefon şu an power bank'te. O yüzden çok düzgün tutamıyorum. Ay kolum ağrıdı. Arkadaşlar e, biz gondola binecektik. Binemedik kapalıymış.
kapalı. Yani buradan göremezsiniz asla.
Kapalı. Görünüyor mu? Görünmüyor. Sonra başka martı sürelim dedik. O bizi sürür.
Sürdük ama düştük, kalktık. Böyle bir şeyler oldu.
Çok kalabalık bugün.
Yapamadık.
AVM çok kalabalık. Yemek yiyecek yer bulamadık. 3 saattir yürüyoruz.
Evet ve hava şu an gerçekten inanılmaz bozdu.
Gerçekten. Hava şu an buz gibi.
Kapandı, yağmur yağdı, yağacak. Böyle bir de bir an önce yapamadığımız aktiviteleri yapıp
Öyle diyorsun ki sanki ne yapıyorum? Ya abi ya.
ama onu oynamak sonra bu kadar diyelim. Ne diyelim?
Bugün bebişimin doğum günü diye ona YouTuber'lık hadi hadi <laughs> hadiye hadiye etti.
Evet. Buraları keseceğimiz için çok rahatım şu an.
Yo belki kesmeyeceğim.
Böyle ya doğal olarak da atabilirsin doğru.
Hadiye Aynen. Çok seviyorum onu.
Ben de.
Aşkım benim.
O nasıl vurdun öldürdün.
Elim ağırdır arkadaşlar bu arada.
Eli gerçekten çok ağır bu arada.
Zayıf olduğuma bakmayın.
Reklam açıldı.
Arkadaşlar reklamlarım açıldı. Artık videolarımda reklamlar görebilirsiniz ama sakın reklamları geçmeyin. İzleyin böyle.
Evet izlerseniz mi para kazanıyoruz?
Aynen. Yani genellikle öyle oluyor.
Evet öyleymiş. Çok ani konuştum. <laughs> Ne kadar kazanacağım bile belli değil.
Vallahi bir öpücüğünü alırım dedi.
Oh.
Buradan da. Tamam hadi defol git.
Sen de beni öp.
Yok ben yok.
Sen hak etmek için ne yaptın?
Hello. Ben misafir olarak katıldım.
Gün sonu fotoğrafı, gün sonu fotoğrafı çekiyoruz.
Yıl sonu.
Gün sonu.
Hayır yok.
Nereye bakacağım şu anda?
Burayı toplanalım.
Yine ne söyleniyorsun ya? Yine ne söyleniyorsun ya?
Ama yardımcı olmuyorsunuz bana ya.
Yeter be. Daha ne yapayım? Daha ne yapayım? Kendimi öldüreyim mi? Ne yapayım artık? Artık gidelim mi ya? Artık gidelim mi? Evet, herkese tekrardan merhaba. Bugünü sonlandırıyoruz artık.
Merhabalar.
Değil mi?
Evet.
Sonlandıracağız inşallah. <laughs> Çok yorulduk. İnşallah güzel bir video olmuştur. Bilmiyorum. Çok da çekemedik aslında istediğim şeyleri ama inşallah beğenirsiniz. Öyle umuyoruz. Şimdi işte Marmaray'a binip oradan eve geçeceğiz. Şimdi bu kadar. Evet. Kızlar söylemek istediğiniz bir şey var mı acaba?
Ee, her şey için teşekkür ediyorum ben canım yakın arkadaşlarıma, bir tanelerime. Çok güzel bir gündü. Harika bir Müthiş yorulduk. Çok mutluyuz.
Evet.
Sizi seviyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
O da artık bir kanal açacak. Açtıracağız. Ama ne üzerine olur bilmiyorum. En iyi olduğun konu ne?
Benim mi? Hmm.
Ee, düşüneyim.
Basketbol.
Evet bak basketbol. Basketbolcu arkadaş.
Onu oynarım.
Öyle yani. Bir de masa tenisi falan. Yani tam bir sporcu. Böyle göründüğüne bakmayın.
Böyle göründüğüne göre derken yani artık zayıf ve fit olduğumu düşünüyorum ben.
Evet evet zayıfsın artık. Aynen aynen. Ay çok yoruldum. Yalnız var ya bugünkü video nasıl oldu bilmiyorum çünkü o kadar çok zaman oldu ki çekmeyeli. Bilmiyorum artık Allah'a emanet. 3 dakikalık falan çıkacak herhalde kese kese. Öyle. Hepinizi öpüyoruz. Öpüyoruz hepinizi. Büşra sen de öpersin.
Ee, kendinize iyi bakın. Öpüyoruz.
Bak yine o videoyu oldu.
Aynen.
Kendinize iyi bakın. Evet öpüyorum sizi. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Öptüm.